I guess it was inevitable. We'd end up on the same side.
Cobra Kai sonunda geri dönüyor. İlk iki sezonunu YouTube Red ve YouTube Premium'da yayınladıktan sonra Netflix'in sahiplenmesiyle adeta popülerlik yaşamıştı. Zaten bilmiyorsanız da Karate Kid efsanesinin kaldığı yerden devamı desem yeterli olacaktır. İlk filmdeki küçük Daniel LaRusso ve Johnny Lawrence artık büyüdüler ve rekabetleri devam ediyor. Ancak üzücü bir şey var. 6. sezonun 3. kısmıyla birlikte final perdesi aralanacak ve 5 bölümden oluşan bu son perde toplamda 15 bölümlük sezonu tamamlayarak Cobra Kai'ya unutulmaz bir veda sunacak. Evet, Netflix uzun ve resmi bir fragman yayınladı.
To accomplish that as one, we need to go back to where it all began.
We need to go back to where it all began.
Evet, bu görüntüler Daniel'ın etkileyici seslendirmesiyle başlıyor. Johnny'ye sesleniyormuşçasına başlangıçta düşmandık, artık değiliz gibisine getiriyor. Ayrıca bu konuşmalar yaşanırken orijinal Karate Kid filmlerinden ve önceki Cobra Kai sezonlarından sahneler ekrana geliyor. Yıllardır süren bu amansız rekabet evet artık sona erecek. Ancak Johnny tam da ona yakışan bir şekilde araya girerek sanırım eninde sonunda aynı tarafta buluşmamız kaçınılmazdı der. Fragman ilerledikçe eski ve yeni sahneler ustaca harmanlanarak serinin köklü geçmişi gözler önüne serilir. Miyagi-Do ve Cobra Kai dojoları efsanevi Sekai Taikai turnuvasında rakipleriyle kozlarını paylaşmaya hazırlanırken seslendirme gerilimi artıyor. Bu kez savaşmak için birleşmeleri gerekecek. Ancak bunu başarmanın tek yolu geçmişe dönüp her şeyin başladığı yere geri gitmekten geçiyor. Ve bu az önce söylediğim cümleler benim sözlerim değil. Yeni fragmanın her detayı izleyiciyi köklere dönüş temasının tam merkezine çekmek için özenle hazırlanmış. Orijinal Karate Kid filmlerinden alınan arşiv görüntüleri yıllar sonra olgunlaşmış aynı karakterlerin yeni sahneleriyle yan yana getirilerek nostalji duygusu zirveye taşınır. Seriye yapılan diğer duygusal dokunuşlardan biri de Daniel'ın efsanevi akıl hocası Bay Miyagi'nin mezarına gitmesi. O sırada 1984 yapımı filmin unutulmaz You Are The Best şarkısını da duyabiliyoruz. Dizinin yarım 10 yılı aşkın süredir devam eden macerasının sona ermesi ve başından beri Karate Kid efsanesinin mirasına sıkı sıkıya bağlı kalması göz önüne alındığında bu temaya yönelmesi oldukça doğal. Çünkü bu bir veda. Cobra Kai yalnızca Daniel ve Johnny'nin rekabetine odaklanmakta kalmadı. Aynı zamanda Johnny Kreese, Ellie Mills, Chozen Toguchi, Kumoki ve Terry Silver gibi gerçek efsanevi karakterleri de geri getirdi. Evet, bu final durumu seriye sıkı sıkı bağlı olan insanlar için üzücü olabilir.
Ben ne yazık ki bu 3 part muhabbetinden dolayı bir tık soğumuş ya da daha doğrusu beklentiden düşmüş biriyim. Ancak yine de bunun tam anlamıyla bir final olmadığını da düşünebiliriz. Yani üzülmenize gerek yok. Cobra Kai'ın kesinlikle spin-off dizileri gelecek. Yani yan yapımları olacak. Zaten onu saymasak bile serinin devam edebilmesi için Karate Kid Legends filminin geleceğini biliyoruz. Bu yapımda da Daniel LaRusso'yu ilk kez 2010 yılında çıkan remake'te gördüğümüz Bayhan yani Jackie Chan'in karakteriyle göreceğiz. Tek sıkıntı dizideki diğer karakterlerin filmde olup olmayacağı hala resmi bir şekilde açıklanmadı. Ancak siz yine de haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Sesim için de kusura bakmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.